Ya bu dünyanın en büyük uyuşturucu operasyonu diye bir operasyon yaptın ya 1,5 sene falan önce. Gazetelerde herkesi inandırdınız buna, lüks arabaları falan gösterip. Lan dünyanın en büyük uyuşturucu operasyonunda yarım kilo uyuşturucu olmaz mı? Nerede bu uyuşturucu? Kardeşlerim, Allah aşkına dinleyin. Sayın savcılar, delilleriyle anlatacağım da dinleyin. O operasyonda Nevzat Kaya diye bir şahıs var. Yeniköy Motors'un sahibi. Operasyondan 10 gün öncesine kadar kendi bindiği arabada Süleyman Soylu'nun oğlunun ihtisaslı plakası var. Yani emniyetten oradan geçer, buradan geçer. Yani İçişleri Bakanı'nın ailesine ait görünüyor plaka ve durdurulmaz. Ayrıcalıklı da benim gibi. Ben de öyle ayrıcalıklıyım. Şimdi küstüm, benim ayrıcalıklarımı aldılar elimden. Küstüm ben onlara. Operasyondan 10 gün önce gidiyor Engin oğlu. Diyor böyle böyle büyük bir operasyon olacak. Bu ihtisası şey yapacağız diyor, iptal etmemiz lazım. Tamam. Tarihine bakın, operasyondan kaç gün önce o <laughs> Yeniköy Motors'un sahibi Nevzat Kaya'nın kullandığı araç plakasının ihtisası iptal edildi. 1, 10 gün önce. 2, telefon irtibatları Engin'le ne zaman kesildi? 10 gün önce. Engin buna diyor ki 5 milyon dolar verirsen seni diyor bu dosyanın içine çıkarabiliriz dışına. O da diyor kardeşim ben onları iki araba sattım, niye para vereyim diyor. Anlamıyor. Tamam diyorlar. Operasyon oluyor, bunu da alıyorlar. Tabii. Bu cezaevinde sonra karısı Engin'i arıyor. Ailece görüşüyorlar. Tabii bunlar dostlarına yapar. En büyük özellikleri o. Biz onu çok severiz. Lan bu. Çok severiz bu. Bu aslında Abdullah Öcalan'ın taktiğidir. Bunlar nereden öğrendi? Abdullah Öcalan'ı da bir gün anlatacağım size. O eter, o da ayrı bir film. O var ya o. Bu Resul var. Bu operasyonu bir anlatayım, bizimkinle bağlayacağım. Ya o olayda kaç yüz kişi gözaltına alındı. Hiçbirinin Ankara'yla hiçbir ilgisi yok. Sen Ankara'dan nasıl bu operasyonu yapıyorsun? Resul orada tamam. Ama bir de şey var.
MASAK'ın başkanının avukat eşi hakkında FETÖ soruşturması diye bir şey yapmışlar. Bak herkesi FETÖ'den tak tak tak. Adamı köle gibi yapmış. Adam Hazine Bakanlığı'na bağlı bu diyor. Gel adam tak yanına. Gel tak yanına. Tabii. MASAK raporunu çıkarıp Ankara'dan yapıyor. Kim? Resul. Resul kim bunun evlatlık? <laughs> Lan vallahi parça parça koparacağım. Billahi. Suçun hiçbirinin Ankara ile ilgisi yok, operasyon Ankara. Lan 1,5 sene geçti. Niye dava açılmıyor? Oğlum Engin ve senin saz heyeti, sanıkların hepsinin var 100'er milyon, 50'şer milyon dolar parası. Hepsine <laughs> gidiyorlar. İşte bak senin işin çok tehlikeli ama 3. mahkeme hallederiz. Ya argo tabiriyle kesiyorlar milletin parasını. Siz dünyanın en büyük uyuşturucu operasyonu ya. Asla gördüğünüze inanmayın kardeşim. Yalan anlatıyorum temiz elle yalan. Lan dünyanın en büyük uyuşturucu operasyonunda yarım kilo uyuşturucu olmaz mı? Şimdi benim de dinlemelerim Ankara'dan alınmış. Benim anlattığım olayların hiçbirinde suçumu ikrar ediyorum. Milletvekilini de öldürdüm İstanbul. Şunu yaptı hep İstanbul. Veya başka bir yer. Ankara'da yok. Sen niye Ankara'dan aldın bu izinleri? Resul faaliyette. <laughs> Ekrem de.